Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Muhteşem bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bazı arkadaşların da beklentisi vardı bu konuda. Ben de biraz kendimi zor tutuyordum ama artık tutmaktan yoruldum. Çok fazla yeni tür lepistes yapmak istemiyordum ama içimden de bir yandan sürekli yeni türler eklemek geçiyordu. Ve sonunda yeni iki türümüzü ekledik. Belki Instagram ve Facebook'tan takip ediyorsanız oradan görmüşsünüzdür zaten bunları. Full blacklerimiz var. 4 çift. 3 çift istemiştim, sağ olsun bir çift fazladan göndermiş arkadaş. Bu arada İbrahim Kavuncu. Onun sosyal medya hesabını şimdi hemen aşağıya linkini ekleyeceğim. Onun çok güzel türleri var gerçekten. Apayrı bir hikayemiz de oldu aramızda. Ondan da bahsedeceğim. Şöyle bir hemen kısacık balıkları göstereyim. Balıkları açayım. Sonra detaylı olarak anlatmaya devam edeceğim zaten. Bir çifte half white, yani HB white, HB pastel white diyorlar. Ben bunlara half white demeyi tercih ediyorum. Bir çiftte bu var. Bunun hikayesi ise bambaşka. Yani adam elindeki son balıkları bana göndermiş diyeceğim kısaca. Vermiş diyeyim, hatta kendisi teslim etti. Hikayeyi baştan sona anlatırken buna da değineceğim. Şimdi ben balıkların sularını, ısılarını dengeleyeyim. Balıklarımızı açalım. Ondan sonra anlatmaya başlayayım. Hem muhteşem türde balıklar, ırklarının bütün standartlarını taşıyorlar. Hem bana gelmelerinin harika hikayesi var. Dediğim gibi muhteşem bir video sizleri bekliyor arkadaşlar. Biraz sonra görüşmek üzere. Evet, balıklarımızı yeni yerlerine yerleştirdik arkadaşlar. Kömür karası, full blackler, kara şövalye full blackler. Gerçekten türlerin, bak, pipofiltrenin arkasına önüne geçtiği zaman görünmüyor balık. O kadar siyah. Maşallah harikalar. Şimdi hem şöyle biraz balıklarımızı gösterirken hem de bu balıkların hikayesini anlatmaya başlayayım. Sağ olsun İbrahim Kavuncu, Ayvalık'tan arkadaşımız. Sosyal medya linkini hemen açıklama bölümüne ekliyorum onun. Çünkü gerçekten yani anlatınca nasıl biri olduğunu anlayacaksınız şimdi olaylardan. Ben şimdi İzmir'e gitmeye karar verince Facebook'tan, sahibinden, com'dan filan özel tür balık satanları aramaya başladım ilanlardan. Ha, tabii İzmir'den arıyorum sadece. İşte İbrahim arkadaşın bu full black ilanlarını gördüm. Ulaştım bir şekilde. Dedim ilanınızı gördüm. Hani balık var mı şu anda elinizde? Ben de İzmir'e geleceğim. Gelmişken alayım, çok güzel balıkları gerçekten. O videosunda da görünüyordu. İlandaki fotoğraflarından da görünüyordu.
Dedi abi ben Ayvalık'tayım. Hani fuara gelme planım vardı ama sonradan iptal oldu. Başka bir planım vardı hafta sonu için dedi. Ama sen şimdi benden balık istiyorsun dedi. Ben ne yapayım ne edeyim ayarlayayım, ben sana bir yarım saat 45 dakika içinde haber vereceğim dedi. Ya dedi gelen giden biriyle gönderirim ya da işlerimi ayarlayıp kendim getireceğim dedi. Çünkü hani onun da bir hobihanesi var. Bu hobihaneyi ben tamamen senin videolarda anlattıklarına göre kurdum dedi. Yani senden çok şey öğrendim dedi. Sen de şimdi benden balık istedin dedi. Ben bunu bir şekilde ayarlamam lazım dedi. Dedim çok sağ olasın, hani olursa ayarlayalım, olmazsa sağlık olsun dedim. İlk başta gelip gidecek birilerini aradı. Bulamadı sanırım. Sonra abi dedi ben şu andaki planımı iptal ettim. Sana balık getirmek için özellikle İzmir'e geleceğim dedi. Dedim vallahi çok sağ olasın, yani gerçekten onur duydum yani resmen bu davranış karşısında. Çok gururlandım, çok mutlu oldum. Abi kaç tane istiyorsun söyle yığayım dedi balıkları. Dedim yok öyle kaç tane istiyorsun yığayım değil, sen ücretini söyle ben de ona göre adedini söyleyeceğim dedim. Yok abi dedi, ben dedi sana balıkları hediye getireceğim dedi. Ücret falan istemiyorum senden dedi. Ben de dedim ki olmaz öyle. Yani emek var, senin de yaptığın bir masraf var, ben çok iyi biliyorum bunu dedim. Yani sağ olasın dedim. Yani gerçekten çok mutlu ediyorsun bana söylediklerini dedim. Yani hediye etmek istediğinde anlıyorum, çok sağ ol dedim. Ama öyle olmaz dedim yani hani hediye olarak getireceksen getirme balıkları, almam dedim. Abi dedi senin için bütün planlarımı iptal ettim, sana balık getireceğim dedi. Almam filan deme bana dedi. Ben bu balıkları getireceğim dedi. İşte biraz <laughs> artık aramızda tartışma değildi. Ben dedim ücretli, o diyor hediye, ben diyorum ücretli falan derken en son ondan güzel bir teklif geldi. Madem öyle abi dedi, sende olup da bende olmayan türlerden de sen bana getir dedi. Kaç tane istiyorsan söyle, onun karşılığında bana bende olmayan türlerden getir dedi. Tamam madem dedim. Bir de sordum yani sonra başka neler var sende dedim. Çünkü ilanda sadece full black'leri görmüştüm. Sonra bana listesini attı. Ve listeden gene benim yıllar önce deneyip de üretemediğim HB White'ları gördüm. Ona da aynen şekilde söyledim dedim. Hani ben zamanında iki çift almıştım fakat bu balıkları üretemedim. Bana sırf şansımı denemek için bir çift balık getir dedim. Yani hani iki çift değil dedim. Yani iki dişi de değil dedim. Bir çift getir. Tekrar bir şansımı deneyeceğim. Tamam abi nasıl istersen öyle olsun dedi. 3 çift full black istedim. Bir çift HB white istedim. Yani half white istedim. Veya HB pastel, çok fazla isim var ama ben bunlara büyük ihtimalle half white diyeceğim. Çünkü yarım beyaz.
Tamam abi nasıl istersen öyle olsun dedi. Sonra ben sordum işte sen ne istiyorsun dedim. Dedi bende de half blue'larla Galaxy metaller yok. Kendi isteğine göre getir abi dedi. Dedim tamamdır, ayarlıyorum. Neyse paketledik balıkları, ayarladık. İzmir'e gittik. İzmir'e vardık. İbrahim'le buluştuk. Sağ olsun 3 çift full black istememe rağmen bir çift daha ekstra atmış. Yani 3 çift de zaten kendi damızlıkları, yani balıkları görüyorsunuz videoda, kuyruklarını taşıyamıyorlar ağırlıklarından. Bir çift de gençlerden bir tane atmış. Şu genç erkeklerden bir tanesi. Bir tane de genç dişi var. O da şurada sağ olsun. O da hediyesi oldu yani ekstradan. Ve bir de işte bir çift half white'ı getirmiş. Half white dişimiz de şuradan ortaya çıktı. Onu da biraz göstereyim. Tam artık arabada balıkları veriyor. Şimdi asıl can alıcı olay burada geliyor bakın. Abi dedi daha önceden söyleseydim balıkları istemezdin dedi. O yüzden şimdi söylüyorum dedi. HB White'ları da yeni almış daha. 3 çift almış. 2 tane erkeği ölmüş. Elinde bir erkek 3 dişi kalmış. Abi bir çifti sana getirdim. Bana 2 dişi kaldı evde. Onlar zaten hamiledir. Onlar oradan doğurur. Ben onları oradan üretirim. Sana tam istediğin gibi bir çift getirdim dedi. Vallahi dedim böyle yani ne diyeceğim bilemedim açıkçası yani. Hani adam elindeki kalan son balıkları bana getirmiş yani. Bir tane bile erkeği yok şu anda elinde. 2 tane dişisi var. Yani dedim bu hareketin bir anlamı, bir tarifi yok yani dedim ya. Hani teşekkür az kalır gerçekten dedim. Yani gerçekten bunu söyleseydim balıkları almazdım dedim. Biliyorum abi dedi, istemeyeceğini bildiğim için şimdi söylüyorum dedi. Yani buradan sonsuz kere teşekkür ediyorum. Yani şu hareketin bir karşılığı, bir anlamı yok yani. Ve balıklar da mükemmel yani. Bu half white'lar olsun, full black'ler olsun. Yani full black'ler de kendi damızlıklarından getirmiş. İlk aldığı damızlıklardan getirmiş. Balıklar büyük büyük, tam damızlık. Dediğim gibi erkekler kuyruklarını taşıyamıyor. Formları falan muazzam. Yani dediğim gibi teşekkür az kalıyor bu arkadaşın hareketi karşılığında. Hani oturduk çok uzun uzun da konuştuk zaten. O da benim gibi aynı kafada. Yani önemli olan dost kazanmak, iyi insanlar kazanmak, dost biriktirmek bu hayatta. Yani kuşçularda da aynı kafada olan 3-5 arkadaşım var. Balıkçılarda da keza birkaç kişi var. İbrahim de bunların arasına eklendi şimdi. Yani tarifsiz bir Dostluk diyeyim artık, arkadaşlık diyeyim, iyilik diyeyim, ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani şimdi balıklar çok kaliteli. Bu konuda çok mutluyum. Full Black de eskiden beri istediğim bir türdü. Bunu da zamanında almıştım. Ama genetik sıkıntılardan dolayı hepsini çıkartmıştım. Half White'lar aynı şekilde üretememiştim. Yani istediğim türleri buldum. İstediğim türlerin muazzam özellikle güzelliklerini buldum. Ama bunların hepsini bir kenara bırakın. İbrahim'in yaptığı güzellikler, iyilikler bambaşka bir şey yani. İşini gücünü bırakıp hafta sonu planını değiştirip benim için balık getirdi. Harika balıklar getirdi. Elindeki son balıkları bana getirdi. Yani daha fazla söyleyebileceğim gerçekten bir şey yok. Bir şey yok diyorum. Bakın bitmiyor olay yani. Şimdi belki Facebook'tan, Instagram'dan takip edenler de görmüştür. Şöyle bir aksiyonumuz da var. Art Aqua yemlerimiz. İbrahim ben gelmeden önce gitmiş Art Aqua ile görüşmüş. Demiş bakın İrfan abi var. Hobihanem YouTube kanalı var. 18.000 abonesi geçkin abone sayısı var. Aqua bu arada Türk firması. Hani onun beslediği türlerin yemlerini verin. Yani hediye edin onlara. O zaten dedi videolarda her türlü anlatır, gösterir size. Bir şekilde reklamınız da olur, bir şekilde duyulmuş da olursunuz. Hem Aqua firması bu konuya çok sıcak bakmış, hem İbrahim bu şekilde bir girişimde bulunması muazzam. Yani bitmiyor, adamın yaptığı iyilikler bitmiyor. Allah bin kere razı olsun yani, daha ne diyeyim. Aqua'da gördüğünüz gibi şimdi bu yemden zaten ayrıca bir videosu gelecek. Beslediğim türlere göre çeşit çeşit yemleri verdi bana. Bu arada işte 10 yıllık bir firma aslında deniz balıklarına yem üretiyormuş. Bir 2-3 yıldır akvaryum balıklarıyla da yemleriyle de ilgilenmeye başlamış. Sancılı bir süreçleri var. Bunları detaylı bir şekilde anlatacağım. Ama şu anda gerçekten hani eskiden memnun kalmayan belki arkadaşlar olabilir. Ama artık çok çok daha kaliteli haldeymiş yemleri. Dediğim gibi bunlarla ilgili detaylı video gelecek zaten. Orada birlikte konuştuğumuz şeyleri de konuları da göstereceğiz. Tabii şu anda bir şekilde balıklarımız alışma sürecinde dişinin bir tanesi sürttü hemen kendini. Onu da şu anda ilk kez gördüm ama adaptasyon sürecindeler daha balıklar. Yeni eklendiler akvaryuma, stresliler. Yani şu şekilde durmaları bile çok çok daha mükemmel şu anda. Zamanla balıklarımız alışacaktır. Daha ne diyeyim bilemedim vallahi ya. Hani dediğim gibi mükemmel iki tür daha hobihanemize eklendi. İnşallah sağlıkla bunların da üretimini yapacağız.
Çoğaltacağız bunlardan. Son olarak İbrahim'e tekrardan bir teşekkür ederim. Dediğim gibi yaptığı hareketlerin karşına teşekkür gerçekten az kalıyor ama elimden de başka bir şey gelmiyor. Zaten artık hayatımızın ilerleyen zamanlarında bol bol onunla görüşeceğiz. Bir ihtiyacı olduğu anda bende olan bir türü başka yerde aramasın yani. Ona kendisine de hem özelden söyledim hem şimdi tekrar buradan söylüyorum. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Özel türlerimiz, yeni türlerimiz bu şekilde. Balık da siyah olunca odaklamada da sıkıntı yaşıyor. Ama gördüğünüz gibi balık kuyruğunu taşıyamıyor resmen maşallah. <laughs> Aslında bir kötü bir görüntü ama kalite olarak da güzelliğini gösteren bir olay. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.